Evet arkadaşlar, bugünkü rotamız Kurtuluş. Rotamızı belirledik. Yarın da bu üstünden güzel bir tur yapmayı düşünüyoruz. Şimdiden iyi seyirler. Sen misin yol lastiğiyle dağda çamura giren? Her yer battı ya. Şuraya bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, köpek kardeşlerimiz bizleri rahatsız etmeyi seviyorlar. Oyun oynuyorlar.
Sağa ayrılmayı.
Düz devam mı?
Burada ileriden sağa dönüyoruz.
Güzel, sakin bir köy. Oğlum gene çamurlu yola giriyoruz bak. Bir kez daha Koreli pişmanlığını yaşıyoruz. Evet Taner, Koreli hakkında ne düşünüyorsun?
Pişmanlık.
Bunu öyle sok. <laughs>